Boksör! Ben her şeyi duyuyorum. Ayak.
Ben.
Lan.
Neden anlamıyorum. Çeneni çekme.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Arkadaşlar bugün sizinle bir oyun.
Bugün sizinle bir oyun oynayacağız. Anla bakalım.
Arkadaşlar anla bakalım oyununu size nasıl anlatayım. Daha önce bunun bir videosunu çekmiştik zaten. Kulaklıkları takıyoruz. İkişerli takımlar olacak. Bugün bir tane konumuz var zaten. Birazdan onu Adem çağırır, görürsünüz. Kulaklıkları takıyoruz. Kelimeler var, söylüyoruz. Ağzımızı okuyarak birbirimizin bildiklerini bilmeye çalışıyoruz. En fazla bilen takım kazanıyor. Bilemeyen takım
Ceza Orkun hazırlamış. Kelimeleri de Orkun hazırladı. Cezayı bilmiyoruz. Dedim ki ceza ne? Biraz tüyo ver, kopya ver. Dedi ki yenilen görür. Ben olsam yenilmezdim.
Ben de yenilmem o yüzden.
İnşallah yenilmem.
Yenilmek isteyeceğinizi hiç sanmıyorum bu arada.
Köpek!
Lan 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 lan.
Evet, BAFC'nin gülü. Adem'in kankası. Rıfat'ın karısı. Çatıda öpüşüyorlardı, hatırladınız.
Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim, süper. Her şey yolunda devam ediyor. Telegram merhaba. Zorladılar geldim, dediler gelir misin, insan yok. Gelemem dedim. Telegram'ı duydular, çağırdılar. Vallahi bak gelemem dedim. Bu video izlenir dediler. Benim yararım ne dedim. Cebime bir şeyler sıkıştırdılar, kabul ettim.
Şimdi arkadaşlar Berkaycığım oyunu bilmediği için kardeşim benim oyunu sana anlatıyorum. Şimdi güzel kardeşim kulaklık takıyoruz. Arkadan böyle bangır bangır çık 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 çık.
Dipas.
Polis! Polis! Lan polis diyorum gerizekalı, anlasana. Ha, adını söyle.
El kol hareketi yapmak yasak.
El kol hareketi yapmak yasak. Tükürmek, ısırmak, karşıdakini kışkırtmak.
Bir de sevdiğimiz kızın ismini söylemeye yasak.
Ya sen salak mısın? Tüh ya.
Video izleniyor şu an, artıyor.
Ver. Ben anlamadım. Kulaklık takıyoruz.
Tamam.
Şarkı çalarken anladın mı?
Oyunu anladım.
Hadi ben gidiyorum.
Anladım. Haydi görüşürüz.
Takımlar Adem'le Berkay olacakmış. Onların kitlesi daha yüksek olduğu için videoyu daha çok izletebileceklerine inandılar. Telegram grupları güçlü, onların edit yaptıracaklarmış fanlarına. Biz de dedik sıkıntı yok. Biz altıyla oluruz kardeşimle dedik. Öyle oldu gruplar.
Biz yeneriz.
Arkadaşlar bu arada 1,5 dakika sürelerimiz var kelimeleri söylerken bilme şansımızın artmaması olayını cezayı kolay yiyebilmek için. Şimdi taş kağıt makas oynayıp hangi takımların ilk oturacağını karar vereceğiz. 1 2 3.
Yenildim.
Kardeşim görüşürüz.
Yandan verdiğim rahatsızlıktan ötürü azıcık özür dilerim. Parayı bulunca birazcık daha takipçim artsın. BAFC halledeceğim o işi.
3, 2, 1.
Süre süre.
Boksör. Behzat Rıfat'ı dövdü.
Ben duyuyorum oğlum.
Arkadaşlar başlayacağız birazdan.
Boksör!
2 1.
Bak dur dur bir. Ben her şeyi duyuyorum.
Tam videoyu çekecektik, kulaklık bozuldu.
Arkadaşlar video bu kadar. Bitti.
Bitti.
Görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın videoyu.
Biz de ikinci alternatif olan bantla çekmeyi tercih ettik şu an.
Evet. Ben ikinci alternatif olarak kulaklık alalım dedim.
Bantla.
Onlar bu daha mantıklı dediler.
Berkay çok parası olduğu için gidelim dedi. O zaman bant devam ki.
Başla.
Git. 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 Beşiktaş. Oh. Ne? Para. Para para.
Tipe bak.
Gel. Ayak. Ay, <laughs> halı.
Bak ayak gözlüğünü gösterdi ama ben bunu saymam.
Tamam saymıyorum. Hedef. Sedef. Seri. Hedef. Kedi. Asgari ücret. Ücreti. Çak. Kedi. Kelime. Kablo. Zarbo. Za. Vız. Z. V. Z.
Bitti.
Ağlayacağım. Korktum. Bu ne lan?
Dur Berkay'ın duygu ve düşüncelerini alalım böyle.
Efendim Berkay, anlamadım.
Çocuk morardı lan.
<laughs> Şimdi gözleri morardı çocuğun.
Acım bunu nasıl keseyim lan ben? Ne yaptın oğlum bu çocuğa?
Çok kötü oldum gülmekten. Ağzım ağrıdı. Oğlum suratın kaydı lan. Halıyı gösteriyor ya bana. Böylesin bak. Gözler böyle. Kapat ağzını bak. Ağzının kenarları hala kırmızı.
Arkadaşlar öldüm sandım bir an. Şivem ve her şeyim değişti. Ben normal insan olmayı özledim.
Mumu.
Aynen. Engel. Çok kötüydüm oğlum.
Mumu.
Saçım maçım acıdı. <laughs> Saçım maçım acıdı. Neyse arkadaşlar.
Niye çakmıyorsun adama?
Ne yaptın?
İlk aldığım oldu bize.
Ne yaptın? Ne yaptın? Göster.
BFC hallet.
Gel gel gel.
Hallet.
Gel.
Hallet. 3 tane bildik. Bakalım neler bekliyor bizi ama böyle oyunun ağzına.
<laughs>
Haydi bakalım görüşürüz.
Sıra bizde. Let's go.
3, 2, 1.
Peçete. Ne? 150 lira. Perdele. Profiterol. Profesör. Prosedür. Adem. İt. İt. Üt. Et. Bacak. Nacak. Acı.
Ne alaka?
Ne alaka? Bacak nacak anlıyor ben. Ne? Kapak.
Hadi bu ne lan? Hilafet.
Ne?
Hilafet.
Hülafet.
Hilafet.
Ziyafet.
Hilafet.
Sen ziyafet mi?
Hilafet.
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 Evet.
Hilafet. Bu ne lan?
Nuhi. Nuhi.
Doping.
Nuhi.
Dolphin.
Nuhi.
Nurofen.
Nuhi.
Dovafen.
Lan. Kovadayım.
Kabadayı.
Adam lan bu lan. Yone.
Vale.
Yone.
Jöle.
Evet. Tavırı.
Cover.
Tavırı.
Hava.
Tavırı. Tavırı.
Tabure.
Evet. Roman.
Bitti.
Adamsın. 10 tane, 10 tane, 10 tane. Biz var ya bu oyunu.
<laughs> Gel bakayım buraya dostum. Hallettik, sıkıntı yok. İkinci turda da ben güzel anlatacağım.
Arkadaşlar.
Altuğ bilecek.
Hadi beni kes kes. Ne yapıyor? Kes beni.
Arkadaşlar selamlar. İlk turda 10'a 3 gerideyiz. Yeniliyoruz. Ağzımıza tükürüyorlar şu anlık. Bir sorun yok gibi duruyor ama çok büyük sorunlar da olabilir. Şu an turlar 3 dakikaya çıktı ve daha zor kelimeler ve ne hikmetse bir tane pas hakkımız varmış.
Ben bilmiyorum.
Cezada sakata geleceğiz. Hala bu.
Ben bilmiyorum.
Tamam okey. Haydi.
3,
2, 1, başla.
Beyefendi. Beyefendi.
Neden ayrıldın?
Beyefendi. Beyefendi.
Ne?
Beyefendi.
Beyefendiler.
Futbol.
Ne?
Futbol.
Wood wood.
Futbol.
Kodun.
Futbol.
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 Manzara.
Galatasaray. Galatasaray.
Profiterol.
Galatasaray.
Graf.
Galatasaray.
Profoto.
Galatasaray.
Bir durun lan! Bir daha söyle. Sus. Grafotörol. Yok kanka. Pas.
Roman.
Babam.
Roman.
Ramon.
Roman.
Roman.
Hapşırmak.
Salak buraya değil buraya.
Hapşırmak.
Kaç para?
Hapşırmak.
Hapşurmak.
Aferin.
Oğlum hepsini buraya. Lan bilmediklerini.
Aferin, bir tane zaten edebiyat.
3 tane bil.
Edebiyat.
Tamam söyle, cevap ver.
Edebiyat.
Kim? Edebiyat.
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 Rıfat.
Rıfat.
Dur dur, edebiyat değil. Geri al. Edebiyat değil o.
Edebiyat lan.
Edebiyat da var.
Edebiyet. Ya gören
Geçti. Pas.
Edebiyat yanlış.
Öldü.
bile salak ki.
İzolasyon.
Kim?
İzolasyon.
İzolasyon.
Labrador. Bu ne lan? Labrador.
Barışacak mısın?
Labrador. Labrador.
Kim bu adam?
Labrador.
Labrador. Rob.
Labrador.
R.
Labrador.
Voltvodor.
L. L.
L.
Labrador.
Loplodor.
Lab.
Lop.
Lab.
Lap.
A. A.
La.
A. Labrador.
La.
Lab. Lab. Unuttum. Labrador.
Labrador. O ne oğlum böyle?
TikTok. TikTok. TikTok.
TikTok.
Abajur.
Allah.
Allah. Abajur.
Kim?
Abajur.
Ahmet.
Abajur.
Ah.
Abajur. Abajur.
Abajur.
YouTube. YouTube.
YouTube.
Optimist.
Optimist.
Jacuzzi.
Jacuzzi.
Naçizane.
Nacizane.
Naçi.
Naçizane.
Röportaj.
Röportaj.
Çapsızlık.
Çakmak.
Çapsızlık.
Oğlum iltihaplandı lan bana. Kim?
Çapsız.
Cafcaf.
Çapsızlık.
Cafcaf. Cafcaflı.
İcret.
İcret.
Kene olur. İcret.
İcraat.
Keneli keneli. İcret.
Hicret.
İcret.
İç. Hiç. İcret. Ney lan? Abi konuş, tane tane anlat. İç. İç. Piç. Yok.
Pas hakkınız yok.
Kaldık öyle.
Kene kene icret.
Kene. İcret. Para. Birader anlamıyorum. Hayır yok. Vallahi anlamıyorum. Bitmiyor mu süre, yeter.
Bitti.
<laughs> Ücret, ücret.
Neydi lan? Ücret. Vallahi anlamadım. Ama çok bildik birader.
Kes şunu.
Buraya koy.
Arkadaşlar çok zorlandığımı düşünmüyorum.
Ne oldu?
Bu salak söyleyemedi. Ben 3 tane bildim. Buna şimdi ben 15 tane bildirdim. 18 oldu ama bunlar bizi yenecek. Bunların 10 tane oldu.
Arkadaşlar son turdayız. 18 oldular. Biz de 10'uz. 8 tane bilirsek geçeceğiz falan mı dedin? 8 tane bilirsek yeniyoruz. Hadi arkadaşlar başlayalım.
Hadi lan.
3. Hazır mısın Rıfat?
Çocuk domates gibi oldu.
3, 2, 1.
Departman.
Dedektör.
Departman.
Bepantol. Ne?
Departman.
Departman. Mübalaname. Mübalane.
Mübaname.
Eksi.
El hareketi eksi yedi.
Eksi el hareketi yapıyor.
Bildiğinizde kaybettiniz.
El hareketi yaptı.
Bildiğini de kaybettin.
Bildiğini de kaybetti.
Tehdit. Ne? Profit mi? Profil. Profit. Profit. Pas pas bu pas. Bu ne oğlum? Sekreter. Fabrikatör. İstatistik. Faaliyet. Efsun mu? Efsun. Absürt. Ne? Söylemem. Söyledi. Söyledi.
Çeneni çekme.
Dudağı fırladı yukarıya. <laughs> Sıhhiye. Söylemek. Faaliyet. Hacım ben hiçbir şey... Geç pas şunu ya.
Geçemezsin, pas hakkın yok.
Ne? Söyledi. Sıhhiye hacım anlamıyorum bir şey. Söyledim. Sahibi. Sahibi mi? Söylemek. Su, şube. Ne diyorsun hacım sen? Sahibe. Şaibe.
Bildi mi?
Karides.
Bak.
Şu sushi. Tüfek. Topak. Tıpa. Ne?
Ağzını sikeyim.
Lavuk tavşan gibi oldu. Devam et hacım, söyle.
Hile yapıyorsunuz.
Labirent. Şans.
Ek, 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 ek.
Lacivert.
Şike, şike, şike. He, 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 ağla, ağla,
Ağlamak. Ağlamak.
Süre bitti.
ağla, ağla. Ha, Rıfat hep böyle, hep böyle dedim size.
Ağlak.
Gençler birazdan sizi alacağınız farkındasınız değil mi?
He, he, he.
Arkadaşlar dün Orkun'la ben bir konuştum. Orkun'la aramızda fikir alışverişi yaptık cezayı ne yapsak diye. Bunların haberi yoktu. Arkadaşlar cezayı bir tek ben biliyordum aralarında. Ceza wasabi sosu.
<laughs> Wasabi sosu bu. Gel!
Ben yemem.
Biz kaybetseydik biz yiyecektik. Ben dedim ki bence dedim wasabi dedim kıyak olur dedim. Kaybedersek yerim ben, sıkıntı yok dedim. O da dedi güzel bir fikir bence dedi.
Hile, ben yemem, ben yerim demedim ama. Bana sormadınız.
Gel bakayım sen bir.
Oğlum ben bunu hep izliyordum yemek kanallarında, insanlar yiyordu. Çok kötüydü. Daha geçen muhabbeti geçti. Hayatımda hiç Çin, Kore mutfağına hiç dadanmamıştım.
Antep fıstığı getirmiş.
Yandım. Yandım.
Bakayım.
Orkun bölüyor bu Orkun.
Bölmüyorum vallahi bölmüyorum. Dağılıyor ki bu zaten.
Hacım onu alsana orasını komple.
Kaşıkla niye almıyorsun oğlum?
O ne oğlum?
Hayır hayır.
Ne?
O ne oğlum?
Orkun ya.
Şeysin.
Kanka sen deli misin? Yenmez mi bu kadar ya? Saçma bu.
Bir şey yok lan.
Başımız belaya girer. Lan yemedin lan. Ya birader benim zaten midem yeme kanka. Lan ısrar et.
Bak ben yiyorum, bu da yiyecek.
Tamam.
Ama kaşığı bu.
Ben direkt yutarım ki.
Gözlüğü çıkart. Lan bir gözlüğü çıkart.
Ye Adem Hanım.
Yut lan şunu. Mısır yiyor gibi yiyor. Yemin ederim. <laughs> Kanka oğlum vallahi çocuk kötü oldu birader.
At bakayım bir ağzına Berkay.
Alışkınım.
Yemin et bir şey olmadı mı?
Yedik daha önce, alışkın.
Ben direkt yutarım bu arada. Yutup yutmamam sizi hiç kimse ilgilendirmez diye düşünüyorum bu kanalda.
Ay ağzında çevirmesi gerekmiyor mu önce?
Ya anasının körüymüş birader, ağzıma da siz mi karışıyorsunuz ya? BAFC.
Bir şey diyeceğim. O ne oğlum?
Ne?
Antep fıstığı getirmişsin harbiden.
Atıyorum.
Bekle, korkma, ye. Yutma. Bir şey yok oğlum.
Yuttu birader. Dilini aç göster bana.
Dur vallahi yuttum da midem bulandı. Ay gerçekten.
Hadi hiçbir şey yapmadı, direkt yuttu ya.
Gerçekten midem bulandı bana. <laughs> Bir daha bunu insanlar yiyor mu?
Bir şey yok bunda. Geçenki bak gel ye gel.
Ben de geleyim.
Hayır sadece bozulmuş lan bu.
Asit gibi değil mi?
Orkun bunu nereden buldun bunu?
O benim evdeydi.
Midem bulandı kardeşim.
Evden mi? Kanka bu bekliyor muydu?
Hayır.
Bence beklemiş. Bunda hiçbir şey yok.
Orkun neden böyle şeyler yiyorsun evinde?
Yemediğim için burada. Ben
Benim evimden de ya.
Bakın tadına, inanmıyorsanız.
Bozulmuşsa daha kötü gerizekalı.
Hayır hayır.
Yedim mi yalan mı atıyorum?
Tadına baksana kardeşim, gel.
Tadına ben bakmam mı?
Otur şuraya. Lan hatırlamıyor musun ben yediğimde nasıl olduydum?
Evet.
Nefes alamadım.
O yediğiniz kadar acı değil.
Kardeşim bir bak tadına. Yut, ben yutar mıyım ya?
Ekmek getirsene Emre.
Bir de dağılıyor mağılıyor böyle.
Bunu şey yapmamışlar, torpil yapmamışlar.
Acı değil ki bu.
İyi bu salak da çekti cezayı.
Yani oğlum biz niye yendik o zaman? Keşke yenmeseydik.
Bir şey yok işte.
İstiyorsanız yeni ceza verebilirim sana.
Ama midem bulanıyor şu an.
Geçti oluyor. Ne oldu Orkun?
Kokusu geliyor.
Arkadaşlar nasıl buldunuz videoyu? Beğendiyseniz yorum atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, daha iyisi olsun istiyorsanız gelin kamera karşısında kendiniz geçin. Yavaştan her şey, beni kızdırmayın bak. Şu videoyu beğen, kanala abone ol, kendine iyi bak. Haydi görüşürüz.
Bitirme hareketimiz var. Yapıyoruz. Hadi diye bağırıyorum.
Bu eline yapayım.
Şunun hesabını kapatın ya.
<laughs> Yapmadım.
Hadi!